Çocuklar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi size işlediğimiz konu saatlerle ilgili sizinle bir etkinlik yapacağız. Şimdi bakın elimde benim bir tane saat var. E biliyorsunuz akrep saati yelkovan da bana her zaman dakikayı gösteriyor. Kısa olan akrep, uzun olan da yelkovan. Şimdi hep birlikte bakalım. Saat birinci örnekte bana vermiş. Saat altı. İkinci örnekte saat kaç çocuklar? Burada hemen kalemimi alıyorum. Burada saat on. Üçüncüsünde kaç çocuklar? Saat beş. Ve sonuncusunda da saat on iki. Bakın burada akrep de yelkovan da nasıl? Üst üste. Şimdi bunu yaptıktan sonra devam ediyorum. Ak, saatlerin diyor akrep de yelkovanı çizelim. Bakın çok güzel ödevimiz. Ee, saat beş. Şimdi saat beş olması için benim akrebim burayı gösterecek. Yelkovanım da bu şekilde burayı gösterecek. Saat on bir. Saat on birde benim akrebim burayı gösterecek. Yelkovanım da çocuklar on ikiyi gösterecek. Saat üç. Saat üç bu şekilde. Bakın akrebim üçte, yelkovanım on ikide ve saat yedi. Akrebim benim nerede? Burada. Yelkovanım da burada on ikide. Evet. Şimdi devam edelim. Aşağıdaki saatleri gösterdikleri zamanla eşleştirelim. Şimdi saat iki buçuk diyor. Hemen eşleştiriyorum. iki buçuk nerede? Bakın burada saat iki buçuk. Eşleştiriyorum. E, buçuk olduğu zaman biliyorsunuz yelkovan altının üzerindeydi. Saat altı buçuk. Saat dokuz buçuk ve saat yedi buçuk. Bakın saat yedi buçuk burada. Burada nedir sonuncusu da çocuklar? Saat akrebim dokuz ile on arasında, yani saat dokuz buçuk. Şimdi bana diyor ki günlük etkinliklerinizi saatin örneğe uygun yazalım. Mesela bunu yapan kişi sabah saat sekizde kahvaltı yapıyormuş. Okulun başlangıç saati. Şimdi bizim dersimiz kaçta başlıyor çocuklar? Saat dokuzda başlıyor. O yüzden biz buraya ne yazacağız? Okulumuz bizim dokuzda başlıyor. Saat dokuz. Okulun bitiş saati. Kaçta çıkıyoruz biz dersten? dörtte çıkıyoruz. Saat dört. Saat dörtte okulumuzdan çıkıyoruz. Derslerimiz saat dörtte bitiyor. Yazıyorum. Saat dört. Peki akşam yemeği. Şimdi hepimiz akşam yemeğini farklı saatlerde yiyoruz. Ben akşam yemeğini saat yedide yiyorum. Bu yüzden saat yedi yazacağım. Hani bazı e, aileler altıda yer, bazı aileler sekizde yer. Burayı kendinize göre çocuklar doldurabilirsiniz. Ben akşam yemeğini saat yedide yiyorum. O yüzden akşam yemeği saatime de buraya saat yedi yazdım. Evet, saatler ödevimiz de bu kadar. Hepinizi çokça öpüyorum. Hoşça kalın.